Merhaba, hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Bu haftaki açılımda bir eril dişil konuşturmak istedim. Eril dişil açılımı yapmak istedim. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Duymanız gerekeni duymanız, görmeniz gerekeni görmeniz, anlamanız gerekeni anlamanız için temiz bir kanal olmaya niyet ediyorum. Bana gelen bilgiyi en doğru, saf, basit, anlaşılır şekilde sizlere aktarabilmeye niyet ediyorum. Birkaç tane deste kullanacağım. Desteleri kullanırken size de söyleyeceğim bunu. Bir hologram deste kullanacağım. Bunu eril enerji için kullanacağım. Bakalım eril enerji, dişil enerji ile ilgili ne düşünüyor? Eylem planı ne? Açıyı tam ayarlayamamışım galiba. Biraz yukarı alalım. Peki ne hissediyor? Bunu soralım. Dişil enerji için ışık kaini destesini kullanacağım. Dişil enerji eril için ne düşünüyor? Eylem planı ne? Peki ne hissediyor? Kalbinde ne var? Buna bakalım. Alanlarındaki enerji akışını görmek için nokta destesi kullanacağım. İki tane desteyle aynı anda oynamak istedim. Oyuna katmak istedim. Birbirlerine karşı ne kadar aynı duyguları bunu görmek için. Eğer böyle bir aynalama durumu varsa benzer kartlar gelecektir arkadaşlar. Şimdi dişil enerji için de bakalım. Dişil enerji için durum ne? Ona da bakalım. Nokta destesi dişil enerji ile ilgili ne söyleyecek? Evet. En zor kısım kartları seçme kısmı. Kartları seçtikten sonrası kolay. Nispeten daha kolay oluyor. O eril enerji öfkeli. Bir miktar böyle bir kıskançlık yaşamış olabilir. Zihnin cehennemine düşmüş. Değil mi? Kendini sakinleştirmeye çalışıyor. Duygularını kontrol etmeye çalışıyor ama bu konuda çok başarılı değil maalesef.
Dur bakalım hepsini açınca ne göreceğiz? Öfkesi kendisine. Anladım. Dilerim kartları görebiliyorsunuzdur. Şunları biraz daha yukarı alırsam sanırım daha iyi görebileceksiniz. Şöyle yapalım. Eril enerji, iki tane senaryo var burada. İki farklı senaryo var. Bir senaryoda maalesef eril enerjinin hayatında iki farklı dişil enerji var. Ve dişil enerji diyor ki ben bunu kabul etmem diyor. Yani bu benim kabul edebileceğim bir şey değil. Ben bunu kabul etmem. Benim egolarım var. Ben varım her şeyden önce bu hayatın içinde. Ben senin hayatındaki ikinci kadın olmayı kabul etmem diyor bir taraftan. Ve size zaman vermiş. Yani eril enerjiye zaman vermiş bu olayı çözmesi için. Hem bekliyor, seviyor, çok fazla emek verdim. Hem ben ona çok fazla emek verdim. Hem de o bana çok fazla emek verdi. Bu ilişkinin böyle olmaması gerek dediği bir noktada. Bir taraftan diyor ki bırakayım gideyim. Kendi işime gücüme bakayım. Öbür taraftan diyor ki ama çok emek verdim. Yani hem ben ona çok emek verdim hem de o bana çok emek verdi. Diyor ve kendi duygularının içinde kayboluyor. O kadar fazla duygu üretiyor ki orada boğuluyor dişil enerji. Kendini kapana sıkışmış, çaresiz hissediyor olabilir. Dışarıdan bakıldığında kuyruğunu çok dik tutuyor. Yani burnu yere düşse eğilip almaz. O derece dik tutuyor. Ama kendi kendine kaldığında hani böyle bir durup kendi içimize baktığımız o anlar vardır ya. Orada çok üzülüyor, çok üzgün, çok kederli. Bir ikilemde. Hem bir taraftan eril enerjiyle bir araya gelmek istiyor. Yeniden birleşmek istiyor. Her şeyi onarmak, ona kavuşmak istiyor. Ama bir taraftan da diyor ki yani bu olabilecek bir şey değil. Ben hayatıma bakmalıyım. Kalben onu çok seviyor olabilirim ama ikinci kadın olmayı kabul etmem mümkün değil. Böyle çok hizalı ve kendinden emin bir duruş içinde.
Eril enerji içinse durum şöyle. Hayatındaki bu iki kadından bir tanesini, birini çok güçlü görüyor. Diğerini, yani mesela biri değnek kraliçesi ve ateş elementiyle daha tutkulu bir kadın, daha gözü kara bir kadın, daha güçlü bir kadın olarak görüyor. Fakat hayatındaki diğer kadın, ki bir senaryoda da bu kadın sizin partnerinizin annesi olabilir, ablası olabilir, tılsım kraliçesiyle belirdiği için kendi ailesinden biri olabilir. Çok sevdiği, güvendiği bir insan olabilir ama sizi istemiyor olabilir. Sizi istemediği için, yani hayatında, eğer partnerinizin hayatında bir başka kadın yoksa ailesindeki güçlü bir kadının etkisi altında kalarak, onun düşüncelerinden etkilenerek sizinle ilişkisini sürdürmemeyi seçiyor olabilir. Bu durum onu çok üzüyor, çok öfkelendiriyor, eril enerjiyi çok sinirlendiriyor. Geceleri uykusu kaçıyor olabilir. Bir şekilde kalbinin derinlerinde bir yerde bir şey olsun ve kendiliğinden çözülsün olay istiyor. Buradaki olasılıklar kartı bize bunu söyler. Şurada göstereyim. Aynı şeyi dişil enerji de istiyor. Bakın gördünüz mü? Aynı kartlar geldi. Ama siz bir şey yapmazsanız bu olay çözülmez. Dişil enerji ya da eril enerji bir şekilde harekete geçmezse, değil mi? Eylem enerjisi sıkıntıları dağıtır. Eylem enerjisi alanı büyütür. Akışı sağlar. Eylem önemli bir şeydir. Ki zaten burada gelen değnek şövalyesi kartı da her ne kadar şu anda duruyor olsa da eril enerji aslında aramak istiyor. Aslında gelmek, konuşmak, iletişime geçmek, barışmak, yeniden başlamak, bu yolculuğa yeniden çıkmak istiyor. Devam etmek istiyor. Bunu yapamadığı için de, bunu yapamadığı ve başkalarını dinlediği için de bir diğer kadını dinlediği ya da hayatında bir diğer kadın olduğu için de kendine karşı çok öfkeli. Şimdi burada dişil enerjinin sıkışmışlığı, kederi, duygularının içinde boğuluyor olma halinin nedeni başka. Ve bu böyle üzüntü ve atalet veriyor dişil enerjiye. Canınız hiçbir şey yapmak istemiyor olabilir. Eril enerji de benzer bir ikilem içinde ama bu iki kadın arasında kalmış olmanın verdiği sıkıntı.
Dolayısıyla burada böyle dişil enerji için üzüntü ve keder yaratırken mevcut durum, eril enerji için öfke yaratıyor. Öfkeleniyor, duygularıyla başa çıkmakta zorluk çekiyor. Bir karar veremediği için hem içsel dengesini hem de hayatın içindeki dengesini kaybediyor. Eril enerji bugünlerde çok fazla dışarı çıkıyor olabilir. Geziyor, yiyor, içiyor. Böyle müthiş keyifli sosyal medya paylaşımlarında da bulunuyor olabilir. Ama hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değil. Bu yolculuğuna devam etmesi için bu iki kadından birini seçmesi gerek. Seçmesi ve bu verdiği karar doğrultusunda da harekete geçmesi gerek. Şimdi bakalım olası yakın gelecekte bu çifti neler bekliyor? Bu çift için olası yakın gelecek ne? Şurayı şöyle biraz açıp. Bunun için de Corny Kenner'ın Sihirbaz Tarotu destesini kullanacağım arkadaşlar. Olası yakın gelecekte bu çifti neler bekliyor? Buradaki eril enerji sizi arar, sizinle iletişime geçer, dünyasal düzlemde bir adım atar. Ama eril enerjinin dünyasal düzlemde attığı bu adım dişil enerjiyi kendi kriz durumundan çıkarmaya yetmeyebilir. Eril enerji bir noktada sevildiğini biliyor ve kendinden çok emin. Dişil enerji ise eril enerjinin attığı adıma karşı başını diğer tarafa çevirmiş durumda. Yani evet seni görüyorum, beni sevdiğini de biliyorum ama çok kırıldım, çok üzüldüm tadında. Burada kule kartıyla bir uyarı verdi deste. Dedi ki eğer burada ilişkinizi devam ettirmek istiyorsanız eril enerji size geldiği zaman olayı uzatmayın. Eğer sürdürmek istiyorsanız yeniden başlamayı kabul edin ve onunla bu dansın içine girin. Yokuşa sürmeyin, işleri zorlaştırmayın. Eğer dişil enerji arkasını dönerse ve eril enerjiye şefkat dolu, sevgi dolu davranmazsa bir kule yaşamanız söz konusu. Kule demek ilişkinin yıkılması demek olabilir. Bunun kolektif bir açılım olduğunu unutmayın. Sizin hikayenize ve size uyan kısımları alın lütfen. Yakın geçmişte yaşadığınız olaylar özellikle dişil enerjiyi çok fazla yaralamış, çok fazla üzülmüş. İyileşmeyi seçebilirsiniz.
Kendi kendinizi iyileştirmeyi seçebilirsiniz. Ya da partneriniz sizinle iletişime geçtiğinde onunla geçmişi unutup onunla yeni bir yolculuğa çıkmayı düşünebilirsiniz. Ama her ne olursa olsun bir karar vermeniz gerek. Benzer şekilde eril enerjinin de bir karar vermesi gerek. Bazen bazı yerlerden geçişlerimiz çok daha zor ve çok daha sıkıntılı oluyor. Dişil enerjiye kendisiyle, yaşadıklarıyla, kaderiyle, geçmişiyle kavga etmeyi bırakması tavsiye edildi sistem tarafından değnek yedilisi kartıyla. Eril enerjiye de kılıç ikilisi kartıyla sezgilerini dinleyerek ve akıl düzleminden ayrılmadan bir karar vermesi gerektiği söylendi. Yani gelen sistem mesajı bu şekildeydi. Bu ilişki için neye ihtiyaç var? Yani burada ilişki alanında şifanın çalışması için ruh hayvanları, kehanet kartları bize bir şey söylesin. Şunu çekmek istedim. Deniz yıldızı ruhu geldi. Dedi ki kendinizi sonsuz olasılıklara açın dedi. 59 numaralı kartla geldi. Bu da 5 eder. 5 özgürlüğün sayısıdır. Burada her ne kadar böyle sıkılıyor olsanız, üzülüyor olsanız da çok yoruldum artık taşıyamıyorum yani. Artık bir son istiyorum diyor olsanız da burası aslında sizin özgürleşme süreciniz. Kendinizi yeniden inşa etme süreciniz. Hem eril enerjiyi hem de dişil enerjiyi kendine karşı bir parça daha şefkatli, bir parça daha sevgi dolu olmaya davet etti bugün gelen kartlar. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiyle. Namaste.